Diyarbakır yoluna le, Diyarbakır yoluna. Toydum düştüm toruna le, toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna le, bu sevdalar boşuna. Delalım, delalım. Artık villalara böyle giriş yapmaya karar verdim. Arkadaşlar merhaba. Bugün Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesindeyiz. 4+1 ayrı mutfak, 500 metrekare arsa alanı içerisinde inşa edilmiş güzel bir villanın tanıtımı için geldik. Müstakil havuzu, müstakil otoparkı, geniş ekilebilir bahçe peyzaj alanına sahip, barbekü ve veranda alanına sahip, full akıllı sistem, harika bir villa, spot ışıklandırmaları mevcut. Havuzun güzelliği, eşsiz bir güzelliği var. Tam bu yaz aylarında, bu sıcak aylarda böyle havuza atlayıp serinlemelik bir villa. Gerçekten mükemmel. Ne diyoruz? Villamızın tanıtımına geçelim. Villamız yayında. Hadi buyurun.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna. Toydum düştüm toruna, le toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım.